Yemek getirdim. Elini çözeceğim, yemeğini yiyeceksin, tamam mı?
Yemeyeceğim yemek falan.
Yiyeceksin. Çözeyim elini, kendin yiyecek mi?
Yemek yemek istemiyorum.
Isır.
Çek şunu.
Isır.
Çek şunu dedim.
Yemezsen yeme be. Amma caz yaptın.
Bak ben yemek falan istemiyorum. Beni bırak, ben başka hiçbir şey istemiyorum.
Nazlı Hanım, menüde öyle bir şey yok.
Bak eğer şimdi beni bırakırsan Murat sana yardımcı olur. Bak ben şikayetçi de olmam. Hem bırakırsın bu işleri. Destek oluruz biz sana.
Al sus artık ya. Vallahi sus ya.
Bak benim kızım çok hasta. Bana çok ihtiyacı var onun. Bensiz yapamaz. Kötü oluyor yoksa. Bak bırak onun yanına gideyim. Ne olur ya, senin de hiçbir vicdanın yok. Bırak gideyim kızıma yalvarırım.
Sen de iyi yalan söylüyorsun ha lazım olunca. Ama yemezler. Otur sessizce.
Sevdiğin birini kaybetme korkusu ne demekmiş? Şimdi anladın değil mi? Daha fazlasını da anlayacaksın. Ne kadar güzel bir aile olduğunuza bakıyordum. Bir gelişme var mı?
Yok.
Ben çok suçlu hissediyorum kendimi. Bu hatayı yapmamam gerekirdi.
Tamam, kapat bu konuyu artık. Bak Ceyda, kimse bilemezdi bunu. Hem konuşmanın da bir anlamı yok artık.
Abim doğru söylüyor. Bırakalım boş boş bunları konuşmayı. Ne yapacağımıza bakalım.